Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ruby. Bugün sizlerle ve Pinkie Pie'la ne yapıyoruz? NJZ temalı kurabiye yapıyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara Pinkie Pie'la bir sonraki videoda ne yapmamı istediğini yazabilirsiniz. Yarım su bardağı. O da yarım su bardağı. Şimdi bunları iyice karıştıracağız. Ben yarım koyacağım.
Pinkie Pie'in en önemli malzemesi kabartma tozu. Şimdi tarife göre bunu bir saat dinlendireceğim. Bir saat sonra görüşürüz. Hamurumuz hazır. Şimdi şekil verme zamanı. Şöyle. İlk için çok küçük oldu ya. Dur. Böyle oldu ilki. Hayaller hayatlar olacak ya. Ama sanırım az çok nasıl yapmam gerektiğini anladım. Şimdi bir şöyle kenarlarını düzelteyim. Ay önünü kapatırsam nasıl Aa! Geri kalanını süslerken gösteririm. Kurabiyeleri bitirdim mi arkadaşlar? Bakın. Şimdi göstereceğim size. Birazcık zor oldu süslemesi ama umarım beğenirsiniz.
Yani cidden yanması çok zormuş. Bir de şu boyaların şeyine uğradım. Bazıları çok su gibi çıktı. O yüzden hepsini sarı yapmak zorunda kaldım. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.